Merhaba arkadaşlar. Short videosundan görüp izleyenler buradaysa şu profili nasıl değiştireceğimizi şimdi gösteriyorum arkadaşlar.
What's this?
Bu profili nasıl değiştirebiliyor musunuz arkadaşlar? Önce giriyoruz. Bir dakika. O şeyi. Evet arkadaşlar, Google'a bunu yazarsanız Brawl Stars Pin Maker çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra efekt var. Ha, efekt yok da bu var. Bunu giriyorsunuz. Kendiniz yapacaksanız hepsini göze bakıp basıp hepsini kapatıyorsunuz. Hemen hepsini kapatalım arkadaşlar. Bey de çıkar. Kaş çıkar. Sakalı çıkar. Aksesuarlarını çıkar. Küpeyi çıkardık zaten. Kulağı çıkardık. Evet arkadaşlar, buradan arka plana girip arka planı simsiyah yapıyoruz. Tamam arkadaşlar, bu oldu. Ya, buradaki ID'ye basıp kendi şeyinizi eklemeniz lazım, hesabınızı. Sonra kafaya geliyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Buradan 3 numaralı kafayı seçeceğiz arkadaşlar. 3 numara. Sonra bunun rengini siyah yaptık. Sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Göze geliyoruz. Gözü 7 numara seçiyoruz arkadaşlar. 7 numarayı seçtik. Arkadaşlar 7 numara göz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ağza geliyoruz. Ağız ben seçtim. Yani siz istiyorsanız şöyle ben bunu seçtim. Kaşı açalım arkadaşlar. Kaş şöyle buradan gözüküyor arkadaşlar. Kaşı şöyle yapacağız. Tam sinirli yapacağız arkadaşlar. Ama o kaş bu kaş değil. Bir dakika. Şu kaç numaraydı? 5. Heh, 5 numara arkadaşlar. Kaşı 5 numara seçiyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Bir dakika. En geriye al. Şu ayarlamanız lazım. İkisine de tam eşit olacak şekilde ayarladınız. Tike bastınız. Buradan büyütüyorsunuz. Sinirli halini alıyor. Tamam. Sonra saç. Saça geldik arkadaşlar. Saç 26. saçı seçeceğiz. Gus'ın saçını seçeceğiz. Arkadaşlar sonra buradan rengini siyah yapacağız. Rengi siyah oldu mu? Yüzü bakın biraz kırmızılık var. Onu hemen kafayı geri dönüp bunu hemen şuradan simsiyah yaptım. Tamam mı? Ağız seçmek isteyen ağza basıyor arkadaşlar. En güzelleri zaten ağızların nerede?
Siz 34'e kadar gidin. Benim en beğendiğim bu oldu. Yani siz istiyorsanız az seçmeyebilirsiniz. Benim en beğendiğim bu oldu arkadaşlar. Bir dakika, hemen hesabımı değiştireyim. Diğer hesabıma yapacağım çünkü. Ya da arkadaşlar böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve işiniz bitiyor. Buradan sonra yaptınız mı? ID'ye basıyorsunuz. Rozeti hemen kaydete basacaksınız. Başka işiniz yok. Görüşürüz. Hepinize iyi akşamlar.